Verdiğin Kur'an, akıl, beden, sağlık, aile, vatan gibi nimetleri hakkıyla korumayı ve sorumluluklarımızı yerine getirmeyi bize nasip et.
Allah'ım bizi günahlarımıza engel olacak kadar korkudan ise ver. Bizi cennetine ulaştıracak kadar itaat ve sabır nasip eyle.
Allah'ım kimsenin hakkına girmemeyi ve yaratılışları hakkında gözetmeyi bizlere nasip eyle. Bizi, ailemizi ve tüm müminleri şeytana uymaktan, kötü ahlaktan ve haramlara bulaşmaktan koru.
Ey Rabbimiz, bizlerden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphe yok ki sen her şeyi işiten, her şeyi bilensin.
Allah'ım herkesin hakkının verildiği mahşer gününde bizleri salih kimseler eyle. Bizlere hakkı gözetme ve adaletli davranma şuuru ver.
Allah'ım bizi peygamberimizin yolundan ayırma. Onun ahlakıyla ahlaklanmayı bize nasip et. Peygamberimize layık ümmet olmayı bize nasip et. Amin.